Şimdi burada devlet yönetici hazineden pay alabilir mi? Katiyen işte Mevdudi bunu anlattığı, Kerbela hadisesini anlattığı bir makalesinde İslami bir yönetimin, Müslümanların yönetiminin, gerçekten yönetiminin altı yedi tane ana şartlarını sayar.
Nelerdir hocam?
Bunlardan birisi de işte Beytülmal. Beytülmal bütün kamu malıdır. Devlet, İslam'da devlet diye bir şey yoktur. Yani şu manada ben devletim diye insanlar orada ayrı bir tüzel kişiliği yoktur bunun. Yani bu sadece bir iş bölümünde, bir ülke içindeki iş bölümünde orada bir e, mesela nasıl burada Oktay ustamız yemek yapıyor, arkadaşlarımız çekim yapıyor, sizin vazifeniz var. O orada paylaşılmış vazifelerden birisidir. Ve en hassas bir noktadır. Ve e, bir bakıma millete örnek olunan bir noktadır. Hazreti Ömer Efendimiz İstişare Meclisi'nde ben Beytülmal'den ne kadar maaş alabilirim deyince Hazreti Ali Efendimiz kalkar, ümmetin der en fakirinin yaşadığı veya orta hallisinin yaşadığı kadar alabilirsin. Niye bu kadar alabilir? Çünkü o onu ümmetin en fakirinin halini bilecek ki ona göre davranacak. Ona göre. Ve Hazreti Ebubekir Efendimiz hilafete geldiğinde bir kadının koyunlarını sağarak geçiniyordu. Bütün mal varlığını Efendimiz zamanında tüketmişti. Fakirdi ve çok az bir şekilde kendisine Beytülmal'den bağlanan maaşın çok az yiyip içerek, asgari şartlarda yiyip içerek onu harcamış. Kalan parayı bir e, testinin içine bırakmış ve vefatından sonra kendisinin halife olacak kişiye verilmesini tavsiye etmiş. Bunu görünce Hazreti Ömer Efendimiz ağlayarak ey Ebu Bekir yaşanmaz bir hayat bıraktın demişti. Hazreti Ömer Efendimizin üzerine giydiği gömleğinde belki onlarca yama olurdu. Bir defasında kendisi böyle o gömleğini e, eteklerini toplamış, koşturuyor Medine içinde. Ya Ömer, ya nereye koşturuyorsun? Beytülmal'in develeri kaçtı. Onları diyor şeye gidiyorum, to, e, tutmaya gidiyorum. E, bir der kölene söylesene, bir köleyi orada çalışan benden iyi köle mi olur diyor. İslam'da idarecilik hizmetçiliktir. Bunu Hazreti Bediüzzaman çok enfes bir şekilde ifade eder. Eğer diyor bir hizmetçilik halkta tahakküm değil. Bunu Efendimiz'den görüyoruz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir defasında böyle sahabesine etrafında ikramda bulunurken artık zemzem ikram ediyordu, hurman bilemiyorum. Bir yabancı gelir bedevi, bu topluluğun seyyidi kim, efendisi kim deyince Efendimiz ben demez. O hiçbir zaman ben demedi. Fakat öyle bir şey söyler ki hem kendini tarif eder hem de bir idarecinin ne olması gerektiğini seyyidül kavmi hadimuhum. Bu topluluğun efendisi senin sorduğun onlara hizmet edendir. Çünkü hizmet halindeydi o. Ve işte Beytülmal bu noktada kamu malıdır.
Bugün diyelim bir oradaki insanlar oradan kendilerine göre bir şey alıyorsa, hangi gayesi olursa olsun bu gaye çok ulvi de olabilir. Fakat o ulvi gayeyi sen kendi malınla yaparsın, yerine getirirsin. Kendi cebinden çıkacak harcadığınla yerine getirirsin. Dolayısıyla, fakat başkasının rızası yoksa orada. Bugün diyelim bir devlet katında beş lira, on lira, on beş lira geçirilmişse bu halkın tamamıyla çarpılır. Halkın tamamının malıdır. Tamam, onun malıdır. Ve nasıl şahsi malımız çalındığında evimizden infial duyuyorsak diğeri olduğunda yetmiş milyon kat daha infial duyup bu noktada gereken tavrı halkın alabilmesi gerekir. Yoksa idareci onu korumakla mükelleftir. Onu almakla değil, muhafaza etmekle mükelleftir. Bu kitap Kur'an'da da böyledir, sünnette de böyledir. Tarihteki gerçekten Müslüman olan İslami idarecilerin hayatlarına baktığımızda yine böyledir. Hazreti Ali Efendimizin bir tane giyeceği vardı. Bazen yazlık, bazen kışlık olurdu. Veya hangisi gelirse yazın bazen kışlık elbise içinde bulunur, tir tir titrer. Bazen ya kışın yazlık elbise içinde bulunur, bu defa da tir tir titrer. Yazın kışlık elbise içinde bu defa ter, terlerdi. Ama biri aşmadı. Onlar bu şekilde yaşadılar. Gerçek Müslüman bu şekilde yaşar. Ve biraz da Beytülmal değil. Hangi verilen emanetler, hangi mevkide bulunursak bulalım, o bize verilen maaşı dahi kullanırken alabildiğine dikkat etme. Mesela bir yerde çalışan bir insan orada beş dakika falan oradan çalmışsa beş dakika, bu defa o beş dakikanın hesabı yarın ondan sorulur.
Zaman çalmasına bahsediyorsun.
Ta, tabii ona göre, çünkü ona, ona göre sen sekiz saat çalışacaksın, maaşını ona göre veriyorum diyor.
O kadar hassas mesele.